Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Yepyeni bir DLS videosuyla karşınızdayım. Artık sıkıldık. Gerçekten sıkıldık. Artık şu oyunu çıkarın. PES Mobile'da 21 bitecek ve EA Football 2020 gelecek. EA Football 2020, FIFA Mobile 2020 ve aynı zamanda DLS 22'nin çıkmasını dört gözle bekliyoruz. Çünkü oyunda içerik yok. Sizlere içerik atmak istiyorum. Arkadaşlar bu oyun dışında, DLS oyunu dışında hoşunuza giden DLS PES ve PES'te de yapacak bir şey kalmadı çünkü. Bu oyunlar dışında arkadaşlar bana oyun önerisinde bulunun. Böyle bölüm olarak sizin sevebileceğiniz bir oyun çekelim. Herkes bir oyun yazsın ya, bizim kanala uygun, bizim kanaldaki kitlenin izleyebileceği bir oyun yazarsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Sizlerle birlikte şu oyuncuları geliştirdikten sonra 11 Premier Lig oyuncusuyla maç yapacağız. Tabi burada gene elmas harcayacağım arkadaşlar. Çünkü artık çok da bir şey kalmadı. Bu elmasları harcayacağım. Bu elmasların hiçbir önemi yok benim için. Biriktirip biriktirmemek tamamen dediğim gibi saçma bir şey. Sizlerin önerileri benim için çok ama çok çok önemli. Önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bana oyun önerisinde bulunun Allah hak için. Çünkü artık ben bir şey falan bulamıyorum. Burada gayet iyi gelişti. Benim şey geliştirmem lazım ya. Griezmann'ı istediğim seviyeye getirmem lazım açıkçası ama bir 157 daha veriliyor teknikten. Griezmann fullenir mi? Ya Griezmann fullensin diye açıkçası uğraşıyorum ama yani fullenecekmiş gibi de durmuyor. Son bir 157 en azından şut özellikleri gelişsin diye ama yok yok fazla gelişmiyor. Şuradan geliştirmeye çalışalım. Hadi Griezmann 99 gayet güzel. Galiba buna full. Mbappe fullendi. Şutu da gayet güzel. Tamam, Mbappe'mizi 95 yaptık. Yani oyunun en iyi forveti diyebilirim. Mbappe ile Griezmann'ın kıyaslamasını çok merak ediyorum. Yani 100-100 dayanıklılığı 100. Oha. Kondisyon 95, şu an 97 gücü var Mbappe'nin. Sanki evet Griezmann bir tık daha iyi gibi. Bir tık. Çok fazla değil arkadaşlar. Bir tık. Bir tık daha iyi. Ben elmaslarımı fullleyip harcayayım ya. Elmasla artık hiç işim yok benim ama 17 ile geliş abi. 17 nedir ki ya? 17 vereceği oyuncu da bilemedim şimdi. Kevin De Bruyne'yi de koyalım buraya. 94, 93, 92. Oluşturulabilecek yeni kadro oluşturmaya çalışıyordum ama bu arada benim şey kadrosu oluşturmam lazım. Premier Lig kadrosu oluşturmam lazım. O yüzden Premier Lig'den oyuncuları şuraya yerleştireyim. N'Golo Kante var. CM'de DM oynatacağım. 11 Premier Lig oyuncusuyla oynuyoruz. Tekrardan belirtmek isterim. Lloris yerine Alisson Becker'i oynatmak istiyorum. İleri attı. Van Dijk oynayabilir. Sancho sağ bek oynasın. Çok da sıkıntı ve Harry Maguire, onu da sol bek oynatacağım. Hatta Varane sol bek oynasın. Şöyle bir stoper tandemi oluşturdum. 11 Premier Lig oyuncusu ve Messi'yi değişmem lazım. Tabii ki de LM pozisyondan aldım oyuncu. Sadio Mane mi yoksa Salah mı? Sanki Salah ya. Çoğunuzun Salah der gibiyim. Salah oynasın. Salah oynasın abi, Salah oynasın. Hadi bakalım 11 Premier Lig oyuncusuyla bakalım nasıl bir online maç bizi bekliyor. Açıkçası internette problem yaşamasam çok da sıkıntı olacakmış gibi gözükmüyor. Son maçlarını kaybeden biriyle oynuyorum. Chelsea kadrosu kurmuş bir rakibimle oynayacağım. Ayaz Game YouTube olarak 11 Premier Lig oyuncusuyla oynuyorum. Umarım bir hata yapmamışımdır.
Kanka son maçlarını hep kaybetmişsin. O yüzden oyunda mı kalacaksın Allah rızası için? Muhammed Salah, Marcos Alonso. Chelsea'ye karşı oynadığımı tekrardan belirtmek isterim. Bu arada bugün Beşiktaş maçı var. Kovacic. Fernandes. Virgil van Dijk, Timo Werner. Timo Werner. Çok iyi geldi. Çok iyi geldi. Benim ilk golü bulmam lazım. Ruslar Chelsea'yi çok seviyor Roman Abramovich'ten ötürü. Ki normal tabii ki de Rus. Sahibi Rus, sizin de bildiğiniz üzere. Ronaldo ile geldik. Çok da tehlikeli geldik Ronaldo. Olabildiğince arkadaşlar şu topları kanatlara taşıyın. Çünkü hata yapıyorlar. Aubameyang. Penaltı kırmızı.
Pointed to the spot. It's a penalty.
Marcos Alonso. Umarım sıkıntı yaşamam ya şu penaltıda. Ronaldo akıl alır gibi değil. Ronaldo penaltıyı kaçırdı. Kankam gülmüş olman gayet normal bir şey. Fakat o gülmenin altındaki üzgün ifadeyi göstereceğim sana birazdan. Rafael Varane. Çok iyi yere gönderdik. Offside yok. Tehlikeli de geldik. Aubameyang'a. Aubameyang bir penaltı daha. Bir penaltı daha. Sarı kart mı? Yok.
Which way will he put it then?
Bak gene kaçırdık ha. Attık attık. Attık attık. Maçta iki penaltı. Birini golle buluşturmayı başardı. Cristiano Ronaldo. Bir kaçırdı, bir attı. Yalnız biraz sonra kaçacaksın çocuk. Biraz sonra kaçacaksın çocuk. 2. Rahat oyun. Ronaldo bir penaltı kaçırdıktan sonra üst üste bulduğu ikinci gol. Cristiano Ronaldo. Olabildiğince oyunu force, oyunu domine etmeye çalışacağız. Hudson-Odoi. Christensen. Acaba gerçi 11 Premier Lig oyuncusu dışında başka oynatacağım oyuncu yok ki. De Bruyne. Çok iyi yere diyecektim. Taç bizim. Şimdi iyi yere gönderdik. Cristiano Ronaldo'ya. Tehlikeli geldi. Orta açarsa gol de gelir. Ken De Bruyne. Hudson-Odoi. Hızlı oynuyoruz. Çok hızlı oynuyoruz. Aubameyang'a gelir diye düşündüm ama gelmedi. Christensen. Pası Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Kanka 2-0 geridesin ve kırmızı kart yemişsin. Sürekli pas yaparak benim de sinirlerimi açıkçası bozmaya çalışıyor. Maguire. Kai Havertz. Yani senin oyun oynama biçimin bu şekil kanka. Şimdi 3'ü de bulduk.
Gets it away. He's Ziyech.
İndirmesi lazımdı. Salah'a çıkarasaydık var ya kesin goldü.
We're into stoppage time now.
Nabil Fekir. Tehlikeli gibi gözükse de çok da tehlikeli pozisyon değil. İlk yarı 2-0.
One team's game plan has gone out of the window after that sending off.
Rahat oynadık. 2 gol bulduk. Bir kırmızı kart.
Can the other side use their advantage in the second half?
Ondan sonra çok pas yapmaya çalıştı Frank Lampard adlı kullanıcı.
Here we go then for the second half.
Ben daha çok golü oynamak istiyorum arkadaşlar XP için.
Another 45 minutes to enjoy. That's nicely played.
Ronaldo, De Bruyne. Bakın rahat. Bir gol diyecektim. Offside, offside.
Now that was close. Not much in it there at all.
Rahat bir gol diyecektim ama offside. Gene de oyun olarak gayet iyi konumdayım. Yani çok kötü bir konumda değilim. 11 Premier Lig oyuncusu dedik. Bir penaltı kaçırdık. Bir tane attık. Başka da bir şey yok. Yani daha fazlası gelir ama çocuk çok fazla pas yapıyor. Hücum hiç düşünmüyor. 328.000 XP kasmış. Güle güle kanka. Harbiden güle güle. Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Chelsea FC. Cevherimizi harcadık. Cevher konusunda sıkıntı. Yani cevher harcasak ne harcamasak ne arkadaşlar. Oyunda paylaşabileceğimiz şeyler artık gerçekten çok çok sınırlı. Biz de sürekli online maç yapmaya çalışıyoruz. Bari XP falan kasalım diye. XP kasarsak galiba bizim için çok çok daha kıymetli olacakmış gibi duruyor. Lütfen artık şu bağlantı sorunlarından tekrar dene yazısı çıksın ya. Beni uğraştırma Allah hak için. Zaten kolay bir maç oldu bizim açımızdan. Yani rakibin durması bile hata. 52.000 buradan 100 elmas kazanacağız abi büyük ihtimalle. FC Dragons güzel bir kadro kurmuş.
These two sides brought this down, and there's no exception today.
Red Dragons FC dedik ama Red Dragons. Hadi bakalım.
So, the referee gets his match underway.
Faslı.
Both teams more than capable of winning it.
Ken De Bruyne. De Bruyne.
Which way is go?
Çok iyi yeri Aubameyang.
Back towards the centre. And here's a chance.
Ronaldo korner. Neden böyle oynuyor anlamadım. Pasif bir oyun.
A chance to have a better look here.
Salah iyi kesersen gol kanka. İyi kesersen gol.
And that one way into the box.
Aubameyang.
Oh, confident defending.
İnanılır gibi değil. O pozisyonu kaçırmamamız lazımdı.
Rare poor pass from this skilled player.
Şimdi N'Golo Kante. N'Golo Kante. Salah.
Assistant he's flagged down, he's onside.
Salah. Nasıl kaçar bu? Pası atmakta çok geciktim. Çok.
They've won the ball back again.
Şimdi kontra. Al sana kontra. Maguire.
Well timed then, great defending.
Ronaldo. İyi pas. Önüne doğru.
Here's Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Down the flanks here.
Varane. Mükemmel bir kafa golü.
Top class finish then.
Sol bek olarak oynatıyorum Varane'ı.
Found the top corner with ease.
Sol bekten mükemmel bindiriş.
Can he get in the goalkeeper?
Ön direk koşusu ve 1-0.
Isn't chance. Full finish. That goal has changed the shape of the game. Let's see what happens now.
Neymar. Hata yapma olasılığı yüksek.
The team's swapped possession again. Oh, that was nice.
Salah. Salah mükemmel pas. Ronaldo.
All that's left is a bit Oh, what a finish.
Ronaldo. 2.
Into the bottom corner.
Yani penaltı yaptırmaya çalıştı ama Ronaldo'yu durdurmak mümkün değil.
Decisive.
Diğer maçta da bitiriciliğini konuşturdu. Burada da bitiriciliğini konuştuk ki 2-0'lık üstünlüğümüz gayet güzel.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal. We're back underway.
Oyundan çıktı galiba. En azından öyle tahmin ediyorum.
Perfectly executed.
Hayır, çıkmamış.
Salah, and he's back in possession.
Yalnız şimdi çıkacak gibi. Aubameyang offside.
Moving tight, but a good call by the referee's assistant.
Offside olmasa gol. Keşke burada bırakma falan olsa yani offside'deki oyuncu koşmasa. Abi ne oluyor?
And that will be the goalkeeper's ball then.
Alisson. Uzun oynayacağım. Çok uzun hem de. Aubameyang'a doğru. İndirmen lazım Aubameyang.
He's read that one absolutely perfectly.
Aubameyang o topları indirmen lazım kanka.
The attacker is in possession.
Tehlikeli çünkü.
And he's won it back for his team. Won the ball.
Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo yetişebilecek mi? Çok iyi yere gönderdik ama bize asist yapacaktı neredeyse. Dün hakem asist yapmıştı bu arada bize.
Passed well.
Çok iyi Aubameyang'a doğru.
It could be a chance here.
Aubameyang.
And there's the shot, and this is a world-class finish.
Kaç artık? Kaç artık? 3-0. Ya Premier Lig kadrom delik deşik ediyor şu takımı.
Let's have a look at that one again.
Umarım ana lig gelir ya.
He'll be pleased with putting his team 3-0 up today. A commanding performance from this team.
Şimdi De Bruyne.
Defender in possession.
Maguire. Ronaldo çok üst düzey oynuyor bugün Ronaldo. Kaleciyle baş başa.
Stayed onside. Keeper collects that one.
Aubameyang, artık onu kaçırma Aubameyang. Ronaldo'nun mis gibi asistini yedin Aubameyang.
Here's a great first half here.
Sağ bekte Sancho oynatmama ne diyorsunuz?
Some fantastic goals, some positive words from the manager, and we'll be back after the break.
Git gel yapsın diye ama çok Sancho'luk bir maç değil zaten. Greti. Hadi abi 3-0 öndeyiz. Kolay oyun bizim açımızdan. 62-38 şut attığımı hatırlamıyorum. Bayağı iyi oynadık. Elimizden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyoruz zaten.
Some new players are on the pitch. Can they make an impact, though, in this second half?
Evet, rahat oyun olduğunu söyledim Manolas.
Good ball.
Ramos.
That's good link-up play. Oh, that's great determination.
Oy Salah.
Salah.
Salah yetişemedi.
Alba.
Yetişemedi dedik de aslında yetişemedi değil. Çok çok daha hızlıydı Manolas.
Oh, well intercepted.
Harika pas. Çok iyi.
Played in field.
Tekrardan Ronaldo'ya.
And it's Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
They've taken it down the wing. Lovely bit of skill there.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
That's lofted upfield.
Orayı var ya delik deşik edecekti Ronaldo.
Will they make that quick change now?
Bir Salah değişi. Aa yanlış yaptık ya.
Time for a fresh player to enter the fray.
Değişmememiz gerekiyordu ama olsun. Şimdi yere gene Ronaldo. Tekte bırakır gol gelir.
And he's one-on-one with the keeper. And he scored.
Mükemmel oyun oynuyoruz ya. Ronaldo öyle üst düzey oynuyor ki abi.
He's scored a brace.
Ronaldo tek başına oynuyor gibi bir şey.
Oh, we need to see that goal again.
Bazen bazı oyuncuları iyi kullanıyorsunuz.
So we're off again here.
Onların başında Ronaldo geliyor benim açımdan.
It's Messi with the ball.
The goalkeeper eases the pressure.
İnternetimde problem varmış gibi hissediyorum ama evet, internetimde problem var.
Oh, he did really well there.
İnternetimde çok ciddi bir problem var. Anton Griezmann'a tehlikeli geldi.
It's Ramos.
Gol atmayacak, gol atamayacak durumda olan çocuk şu an bana gol atmayı deniyor.
Now, that was not going to get there at all.
Çok ilginç. Ya bak Allah rızası için ya. İnternetimde sıkıntı var şu an. En azından uzaklaştırmayı deneyeyim abi.
He's knocked it long.
Şaka gibi. Aubameyang. Artık uzaklaşsın top istiyorum çünkü yoksa internet bir çubuk bana gene yeter.
Aubameyang. It's back to the goalkeeper.
Bir çubuk internet kanı bana gene yeter. Great abi oyundan çık ya. Great oyundan çık ya. İnternetim zaten GG. Ya umarım bu internet bizi bir yerlere kavuşturur ama çok da kolaymış gibi gözükmüyor.
Mbappe.
Abi nasıl olur anlamadım. Gerçekten anlamadım şu an için.
He's passed it out wide.
Ronaldo ile tehlikeli geldi. Ronaldo. Dediğim gibi bana gol atamayacak olan çocuk gol atacak şimdi.
The striker picks it up. Mbappe! Well, that's high and won't trouble the keeper.
Neymar değişikliğini yapmayacağım.
Time for a fresh pair of legs here then.
Bak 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 bak, Allah rızası için bakın.
Back to the goalkeeper.
Bit artık. Yani rastgele vuruyorum arkadaşlar. Sırf maç bitsin diye. Yoksa şu internet bizi oraya bile kavuşturmaz. 87 dakika geride kaldı zaten.
Now it's Griezmann.
Sürekli elim B'ye basılı tutmuş şekilde top kapayım.
Well cut out. Passed well.
Çok iyi yere.
Volleyed on.
Artı 4. Maç bitsin istiyorum arkadaşlar. Yani maç bitsin. Fazla bir şey değil.
And it's back to the keeper.
Çok iyi. Bitir artık ya.
It's a throw-in.
Bitir artık.
Well, there's activity on the bench.
Oyuncu değişikliklerine de gerek yok.
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Hiçbir şeye gerek yok. 4-0'lık bir galibiyet. Ronaldo'nun çok üst düzey oynadığı bir maç oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir videoyu izlerken.
Back to the goalkeeper.
Dediğim gibi içerik çok fazla olmadığı için sizlere sunabileceğim şeyler de kısıtlı oluyor. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.